Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynak bizi alışılmışın biraz dışına çıkarıyor. Önümüzde Kuşeyri'nin Letâifu'l-İşârât adlı tefsiri var. Bu eserle Bakara Suresinin son ayetlerine, yani iki yüz altmış yediden iki yüz seksen altıya kadar olan kısmına odaklanacağız. Bu bir nevi manevi bir arkeoloji çalışması olacak.
Evet, kesinlikle.
Yani amacımız bu ayetlerin sadece yüzeydeki anlamlarının altına inmek, Kuşeyri'nin işaret ettiği o daha derin, daha kişisel, işari yorumları keşfetmek.
Hı hı.
Bu inceleme sadece kuralları değil, o kuralların arkasındaki ruhu anlamaya yönelik bir yolculuk aslında. Samimiyetle vermenin ne demek olduğundan başlayıp, içimizdeki o korku ve ümit fısıltılarını ayırt etmeye, oradan da borç hukuku gibi son derece dünyevi bir konunun ardındaki ilahi şefkati görmeye ve nihayetinde imanın zirvesine uzanmaya çalışacağız.
Kesinlikle. Bu yolculuk tanımı çok yerinde. Çünkü Kuşeyri bu ayetleri bir müminin hayatını şekillendiren pratik kurallar silsilesi olarak görmüyor sadece. Aynı zamanda Allah ile kul arasındaki o görünmez, o ince bağın bir haritası olarak okuyor. Kalbin hallerini, ruhun dinamiklerini ve en sıradan eylemlerin bile nasıl birer manevi basamağa dönüşebileceğini gösteriyor. Hazırsanız bu derinliğe birlikte inelim.
Harika. İlk ayet, infak yani hayra harcamayla ilgili. Kazandıklarınızın iyilerinden ve yerden çıkardıklarımızdan hayra harcayın. Sonra da çok net bir uyarı geliyor. Kendinize verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı vermeye kalkışmayın. Bu ilke gündelik hayatta bile sezgisel olarak bildiğimiz bir şey aslında.
Tabii, tabii. Kimse kendisine layık görülmeyeni başkasına vermek istemez.
Aynen.
Kuşeyri bu sezgisel ilkeyi alıp bambaşka bir boyuta taşıyor. Diyor ki verdiğin şey aslında kalbinde ne biriktirdiğinin bir yansımasıdır, bir aynasıdır.
Oo, bu çok iyi.
Sen Allah için bir şey verdiğinde aslında onun sana emanet olarak verdiği rızkı yine sahibine iade ediyorsun. Bir iade işlemi bu. Dolayısıyla Allah'ın senin kötü malına ihtiyacı yok. O ganidir, yani sonsuz zengindir. Asıl mesele bu eylemle senin ne kazandığın, nasıl arındığın.
Asıl fayda yine bize dönüyor yani.
Aynen öyle. İşin en zarif kısmı ise şu. Allah senin bu mütevazı iade işlemini kabul edip övgüyü ve iyiliği sana yöneltiyor. Ne güzel verdin diyor. Halbuki en başında o imkanı veren de, o lütfu bahşeden de zaten oydu. Bu ilahi cömertliğin ta kendisi.
Yaşanan bir diyaloğu, bir savaşı anlatıyor.
Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size çirkinliği telkin eder. Allah size katından bir mağfiret ve bir lütuf vaat eder.
Evet.
Şeytanın fakirlikle korkutması çok anlaşılır bir şey. Hepimizin içgüdüsel olarak bildiği, hissettiği bir korku bu. Peki ya çirkinliği telkin etmesi, yani fahşa? Bu biraz daha muğlak kalıyor.
Evet, ilk akla gelen bariz ahlaksızlıklar oluyor genelde.
Hı hı. Kuşeyri bunu daha mı geniş bir çerçevede ele alıyor?
Kesinlikle. Kuşeyri için bu çirkinlik sadece bariz bir günah işlemek değil, daha çok bir zihin durumu, bir bakış açısı. Şeytanın fakirlik vaadini mesela katman katman açıyor. Bu sadece paranız biter korkusu değil, aynı zamanda e, vermeni engelleyen o yokluk kaygısı. Hali. Hatta şeytanın en büyük hilelerinden biri, Allah'ın geçmişte sana verdiği sayısız lütfu unutturmasıdır. O anki yokluk hissine seni hapseder.
Vay canına.
İşte fahşa yani çirkinlik de burada başlıyor. Dünyayı hayatının merkezine koymak, hırsını dizginleyememek. Hatta Kuşeyri'ye göre hakikati gördükten sonra bile içini kemiren o şüpheler var ya, işte o bile şeytanın telkin ettiği bir çirkinlik. Çünkü seni netlikten ve huzurdan uzaklaştırıyor.
Yani çirkinlik bir anlamda kalbin ayarının bozulması, odağının kayması. Peki Allah'ın vaat ettiği lütf, yani fazıl ne bu durumda?
Allah'ın vaadi de tıpkı şeytanınki gibi iki yönlü. Dünya ve ahiret. Dünyadaki lütuf şeytanın vaat ettiğinin tam tersi. Kanaat duygusu ve nefsine hakim olabilme gücü.
Hmm.
Paranın veya malın kölesi olmaktan kurtulmak. Ahiretteki lütuf ise cennet, Allah'ın rızası ve en önemlisi onu görme şerefi. Hatta Kuşeyri bunu daha da ileri götürür, ona göre bu lütuf, irfan kapısının açılmasıdır. Allah'a yakınlık ve dostluk tecellilerine mazhar olmaktır. Yani biri seni dar bir korku tüneline sokarken, diğeri önüne sonsuz bir ufuk açıyor.
İçimizdeki bu iki sesten hangisine kulak vereceğimizi belirleyen şey de sanırım bir sonraki ayette gizli. Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilirse ona pek çok hayır verilmiş demektir. Kuşeyri'ye göre bu hikmet tam olarak ne anlama geliyor? Bir tür bilgelik mi, doğru karar verme yeteneği mi?
Tam olarak bu ama kaynağı önemli. Kuşeyri hikmeti, insanın içgüdüsü ya da zekası değil, Hakk'a olan inancın nefse hakim olması olarak tanımlıyor.
İnancın nefse hakim olması.
Evet. Yani hayatını şeytanın fısıldadığı korkuların değil, Allah'ın vaat ettiği ilkelerin yönetmesidir. Beşeri zaafların, anlık heveslerin, korkuların sana hakim olamamasıdır. Kendine hakim olamayan başkasına nasıl hakim olabilir ki?
Dolayısıyla hikmet, doğruyu bilmekten ziyade bildiğin doğruyu yapabilme gücüdür.
Bu da bizi tekrar sadaka konusuna yani eyleme geri getiriyor. Ayetler diyor ki, eğer sadakaları açıktan verirseniz ne âlâ, eğer onu fakirlere gizlice verirseniz bu sizin için daha hayırlıdır.
Evet.
Bu çok etkileyici bir bakış açısı. Yani sadaka sadece bir yardım eylemi değil, aynı zamanda Allah ile aranda kurduğun mahrem bir ilişki. Günümüzde her şeyi paylaşma ve gösterme eğilimindeyken bu sırrı koruma fikri tamamen farklı bir zihin yapısı gerektiriyor.
Kuşeyri'nin yorumu tam da bu noktada çok şiirselleşiyor. Diyor ki, sadakayı açıkça vermek, başkalarını teşvik etmesi açısından güzeldir. Fakat onu gizlice vermek, Allah'la arandaki o özel sırrı araya başka gözlerin, başka yorumların girmesinden korumak gibidir.
Vay!
Bu, dostluğun şartlarını korumak ve vuslatın yani ona kavuşmanın direğini sağlamlaştırmaktır. Yani eylemin kendisinden çok o eylemin arkasındaki niyetin ve ilişkinin saflığını muhafaza etmek.
İlişkinin mahremiyeti. Bu kavram üzerinde durunca ayetlerin devamındaki bir hitap daha da anlam kazanıyor. iki yüz yetmiş ikinci ayet. Doğrudan peygambere sesleniyor. Onları doğru yola iletmek sana ait değildir.
Evet.
Lakin Allah dilediğini doğru yola iletir. Bu çok güçlü ve sınırları çizen bir ifade.
Kuşeyri bunun bir görev tanımı olduğunu söyler. Peygamberin makamı en yücedir. O ilklerin ve sonların efendisidir. Ancak hidayeti yaratma veya verme fiili, o yalnızca Allah'a aittir.
Yaratma, evet.
Peygamber davet eder, yol gösterir, en güzel örnek olur ama kalbi hidayete erdiren, o kilidi açan yalnızca Allah'tır. Bu ayrım, ilahi iradenin mutlaklığını ve her şeyin eninde sonunda onun kontrolünde olduğunu vurgular. İnsanın çabasını önemsizleştirmez, aksine her şeyi doğru yerine koyar.
Peki, kime vermeliyiz? Ayetler bu konuda da çok spesifik bir grup insanı tarif ediyor. Kendilerini Allah yoluna adamış.
Hı hı.
Bu yüzden dünyeli kazanç peşinde koşamayan ve durumlarını belli etmedikleri, iffetli davrandıkları için dışarıdan bakanların zengin sandığı fakirler.
İşte Kuşeyri bu tanımı alıp adeta bir arif portresi çiziyor. Bu insanlar için hakikatin sultanı bütün yolları kesmiştir diyor.
Ne demek bu?
Onlar sevgi duvarlarıyla kuşatılmıştır. Nereye baksalar onu görürler. Başka bir kapı çalmazlar. Bu yüzden onların halini sıradan gözler, yüzeysel bakanlar anlayamaz. Ayetteki ifade muazzamdır. Onları simalarından tanırsın. Kuşeyri'ye göre bu sima yüzde görülen bir iz değil.
Değil mi?
Basiret sahibi birinin kalp gözüyle gördüğü, onların ruhuna sinmiş olan o teslimiyet ve Allah'a adanmışlık halidir.
Harika.
Sadakadan, vermekten, merhametten bahsederken, ayetler aslında parayla kurduğumuz ilişkinin ne kadar ahlaki bir temelde olması gerektiğini vurguluyor. Ama bu denklemin bir de tam tersi var. Merhametin ve şefkatin tamamen ortadan kalktığı, paranın kendi başına bir güce dönüştüğü durum. Sanırım faiz, yani riba yasağının bu kadar sert bir dille gelmesinin sebebi de bu. Faiz yiyenlerin kıyamet günü şeytan çarpmış gibi kalkacakları belirtiliyor. Bu çok sarsıcı bir benzetme.
Kuşeyri'ye göre asıl sorun sadece finansal bir işlem değil. Asıl sorun ilahi emirden yüz çevirip alım-satım da faiz gibidir diyerek kendi aklınca bir meşruiyet üretmek.
Kendi mantığını devreye sokmak yani.
Aynen öyle. Bu Allah'ın helal kıldığına karşı kendi mantığını üstün görme cüretidir. İşte bu yüzden hem dünyada bereketi yok eder hem de ahirette kayba yol açar. Ayetlerin devamındaki Allah ve Resulü tarafından açılan bir savaştan haberiniz olsun uyarısı da bu emre karşı gelmekteki ısrarın ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor.
Beni en çok şaşırtan yerlerden biri burası. Bir önceki ayette neredeyse Allah ve Resulü ile savaştasınız diyecek kadar sert bir uyarı var. Hemen sonra eğer borçlu darlık içindeyse ona genişliğe çıkıncaya kadar mühlet verin. Eğer bilirseniz borcu bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır diyen inanılmaz bir merhamet kapısı açılıyor.
Evet, evet.
Bu iki uç arasında nasıl bir denge kurmamız gerekiyor?
Bu ilahi sistemin özünü gösteren harika bir nokta. Allah'ın merhametinin gazabını geçtiğinin bir tecellisi. Kuşeyri burada muhteşem bir kıyaslama yapıyor. Diyor ki, bir kadı yani bir hakim bir mahpusun iflas ettiğini, gerçekten ödeme gücü olmadığını anladığında onu hapiste tutmaya devam etmesi caiz olmaz.
Hı hı, mantıklı.
Yani dünyevi hukuk bile borçlunun acziyetini tanımak ve ona bir çıkış yolu sunmak zorundadır. O halde kulunun aczini, çaresizliğini ve belki de içindeki samimi pişmanlığı herkesten iyi bilen Allah ona nasıl merhamet etmez? Bu ayetler en katı finansal kuralların içinde bile şefkatin ve insan onurunun nasıl merkezde olduğunu gösteriyor.
Bu kadar manevi derinlikten ve ahlaki ilkelerden sonra sure birden çok pratik, neredeyse hukuki bir alana iniyor. Surenin en uzun ayeti olan iki yüz seksen ikinci ayet, borçların yazılması, şahit tutulması gibi çok detaylı konuları ele alıyor. Neredeyse bir noter belgesi gibi. Bu geçiş ilk başta biraz yadırgatıcı gelebilir.
Ama Kuşeyri tam da bu pratikliğin ardındaki ilahi şefkati görmemizi sağlıyor.
Allah neden bu kadar detaya giriyor?
Evet, neden? Çünkü kullarının arasına düşmanlık girmesini, hakların kaybolmasını, suistimal yaşanmasını istemiyor. Bu, onun toplumsal huzuru koruma arzusunun bir göstergesi. Sonra da Kuşeyri o muazzam bağlantıyı kuruyor.
Eğer Allah bu fani ve geçici dünyada aranızdaki ilişkiler bozulmasın, husumet çıkmasın diye bu kadar detaylı hükümler koyuyorsa, ebedi olan ahiret gününde, kıyamet gününde aranızdaki husumetin izlerini tamamen ortadan kaldırması onun şanına daha layık değil midir?
Evet.
Yani dünyevi hukuk kuralları aslında ahiretteki o sonsuz ilahi rahmetin ve affın bir habercisi, bir gölgesi gibidir.
Müthiş bir bakış açısı. Böylece en teknik detay bile manevi bir anlam kazanıyor. Ve artık surenin sonuna, zirveye geliyoruz. iki yüz seksen dördüncü ayet. İçinizdekileri açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan dolayı sizi hesaba çekecektir diyerek mutlak ilahi bilgiyi hatırlatıyor. Bu insana hem büyük bir sorumluluk yüklüyor hem de bir yandan anlaşıldığı hissini veriyor.
Kesinlikle. Bu ayet Kuşeyri'ye göre bir yaşam biçimini ifade eder. Sürekli denetim ve kesintisiz muhasebe hali. Bir an bile gafil olmamaya, bir nefeslik vaktini bile zayi etmemeye bir çağrıdır bu. Hislerin gizledikleriyle, ifadelerin açıkladıkları, her şeyin onun bilgisi dahilinde olduğunu bilerek yaşama hali.
Teyakkuz hali yani.
Tam olarak o. Sürekli bir teyakkuz.
Ve bu yoğun bilinç halinin hemen ardından hepimizin bildiği, o rahatlatan, teslimiyeti ifade eden Amenerrasulü geliyor. Peygamber, Rabbi tarafından kendisine indirilene iman etti, müminler de.
Kuşeyri burada çok ince bir nezakete dikkat çeker. Bu ayet, Allah'ın kendi peygamberinin imanına şahitlik etmesidir.
Aa doğru.
Ve bu ilahi tanıklık, peygamberin kendi hakkındaki tanıklığından çok daha üstündür. Diğer insanlar delillerle, mucizelerle, vasıtalarla iman ederken, peygamberin imanı vasıtasızdır, bizzat müşahedeyledir. Bir de şu inceliğe işaret ediyor. Ayette Allah, peygambere hitaben sen iman ettin demiyor. Üçüncü şahıs kipi kullanarak peygamber iman etti diyor.
Evet, fark ettim onu.
Bu en üst düzeyde bir saygı ve yüceltme ifadesidir. Tıpkı saygın birine doğrudan sen söyledin demek yerine üstad söyledi denilmesi gibi.
Ve final o muhteşem duayla yapılıyor. İnsanın acizliğini, unutkanlığını, hatalarını kabul edip Allah'ın rahmetine sığındığı o dua. Allah bir kimseyi ancak gücünün yettiği şeyle yükümlü kılar. Ey Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Bize gücümüzün yetmeyecek yükü yükleme.
Bu dua Allah'ın bu ümmete olan rahmetinin ve lütfunun zirvesidir.
Kuşeyri, bu duanın bu ümmete özel bir imtiyazı olduğunu söyler.
Neden özel?
Çünkü önceki ümmetler bir ihtiyaçları olduğunda peygamberlerine aracı koyarak dua ederlerdi. Mesela İsrailoğulları, "Ey Musa, Rabbine bizim için dua et" derlerdi. Ama bu ümmete bu ayetlerle doğrudan bana dua edin, kabul edeyim kapısı açılmıştır. Bu dua, önceki ümmetlere verilen ağır yüklerin kaldırılması için bir niyazdır. Ve kaynaklara göre Allah bu duayı kabul etmiştir. Yıkıcı cezaları affa, günahları iyiliğe, taş yağmurunu rahmet yağmuruna çevirmiştir. Bu, kulun aczini itiraf etmesiyle ilahi rahmetin nasıl buluştuğunun en güzel örneğidir.
Kuşeyri'nin rehberliğinde bu ayetleri incelerken gerçekten de bir yolculuk yapmış gibi hissettim. Borç hukuku gibi en pratik meselelerin bile ne kadar derin manevi katmanlar barındırdığını, her şeyin insanın iç haliyle, Allah ile olan o mahrem bağıyla ve onun sonsuz merhametiyle nasıl iç içe geçtiğini gördük.
Gerçekten de bu son ayetler bir müminin yol haritası gibidir. Bir bütün olarak baktığınızda üç aşamalı bir teslimiyet manifestosu görürsünüz. Önce her şeyin mutlak sahibinin Allah olduğunu bilmek ve içimizden geçenlerden bile sorumlu olduğumuz bilinciyle yaşamak. Bu iki yüz seksen dördüncü ayet. Sonra peygamberin o şahitlik edilmiş kamil imanına talip olmak, bu da iki yüz seksen beş ve son olarak da tüm bunlardan sonra acizliğimizi, güçsüzlüğümüzü itiraf edip onun rahmetine, affına ve yardımına sığınmak. iki yüz seksen altıncı ayet. Bilinç, iman ve dua. Tam bir teslimiyet.
Olması gibi büyük bir kolaylık var. Önceki topluluklar için ise tövbe bazen çok daha meşakkatli bir süreçti. Bu durum, size Allah ile olan ilişkinizde ne kadar doğrudan ve samimi bir bağ kurma imkanı verildiğini düşündürüyor mu? Kendi iç konuşmalarınızda, dualarınızda ne sıklıkla bir aracıya, bir formüle ihtiyaç duyuyorsunuz ve bu son ayetteki gibi yalın, doğrudan ve acizliğini itiraf eden bir yakarışı hayatınıza nasıl daha fazla dahil edebilirsiniz?